Adım Cemal Aydoğan. bin dokuz yüz otuz doğumluyum.
Nerede doğdunuz?
Ahlat'ın Kırklar Mahallesi'nde.
Nasıl bir eviniz vardı? Ailenizden bahseder misiniz? Kimlerdensiniz? Ne iş yapardı babanız?
Evet. Efendim, benim doğduğum zaman işte biz, biz zengin aileler çiftçilikle uğraştı. Ailem çiftçilikle uğraşırdı. Öküzlerimiz vardı, tarlalarımız vardı, tarla, çiftçilikle uğraşırdık. Babam çiftçilikle uğraştı. Sonradan babam zenginleştik, babam tüccar oldu. Cezayir Aydoğan. Tüccar oldu, ma- mağazamız vardı.
Ne mağazasıydı?
Metre işi satardı yani, metre işi.
Tarlaya neler ekerdiniz?
Tarlaya buğday. Hala, hala da yine de bin dönümden fazla, iki bin dönümden fazla yine arazimiz var. Beş erkek kardeşiz. Dördü Allah'ın rahmetine gitti. En küçükleri benim, en bir tek sağ kalan benim.
Kız kardeşiniz var mıydı?
Yoktur. Beş erkek kardeş vefat ettiler. En küçükleri benim, en kalan benim. Evet.
Allah ömür versin.
<coughs> Babamın adını söyleyeyim mi?
Biraz buyurun.
<coughs> Babam Cezayir Ay, babam Cezayir Aydoğan. Öncelikle çiftçilikle uğraşırdık. Sonra zenginleştik. Babam tüccarlıkla Ahlat'ta en zengin tüccar idi.
Maşallah.
En zengin tüccarı, tüccarlıkla uğraşırdı.
Nasıl bir çocukluğunuz geçti Ahlat'ta?
Efendim, bütün çocukluğum Ahlat'ta geçti. İlkokulu Ahlat'ta okudum. Ortaokulu Bitlis'te okudum. Öğretmen okulunu Diyarbakır'da okudum. Öğretmenliğim hep Ahlat'ta geçti. Evet.
Ahlat nasıl bir yerdi siz çocukken?
Ahlat, efendim?
Ahlat nasıl bir yerdi siz çocukken?
Ahlat, Ahlat çok güzel bir yerdi. İnsanları çok iyidir. İnsanları gariplere, yabancıları çok sever. Çok değer verirler, kıymet verirler.
Yabancılara garip mi derler?
<coughs> Yani garip derler, onları çok sever Ahlatlı. Ahlatlı'dan kimseye zarar gelmez.
Ne işler yapılırdı Ahlat'ta siz çocukken? Neyle geçinirdi Ahlatlı?
Ahlatlı çiftçilik, şimdi de yine aynı çiftçilikle yapar. Çoğu çiftçilikle geçinirler. O zaman traktör yoktu. Traktörü ilk Ahlat'ta biz aldık. Bizden sonra Ahlat'ta traktör girdi. Traktör oldu, traktörle uğraşıyor. Arazi var.
Hangi ilkokula gittiniz? Sınıfınız, okulunuz nasıldı?
Benim üç, üç sene e, Karabaşehir'de okudum.
Üçüncü sınıfa kadar. Dördüncü, beşinci sınıfı Ergezen Okulu'nda okudum. O zaman Harabaşehir'e ikinci okul derlerdi. Ergezen Okulu'nda birinci okul derlerdi.
Kaç senesinden bahsediyorsunuz?
Şimdi bin dokuz yüz kırk iki.
bin dokuz yüz kırk ikide Ahlat'ta hangi okullar vardı? Kaç okul vardı?
İki okul vardı. Köylerde de yoktu. Bir Harabaşehir Okulu, bir Ergezen Okulu. Ergezen değil, Erkizan. Erkizan Okulu birinci okul, Harabaşehir Okulu ikinci okul. Üçüncü, üçüncü sınıfa kadar Harabaşehir'de vardı. Dört beşi şeyde okuduk. Erkizan Okulu'nda okuduk.
Kaç kişiydiniz sınıfta?
Sınıfta kalabalıktı. Sınıfta yirmi altı kişiydik. Yani iki sene birinci sınıfta. Birinci sınıfta da ilk Harabaşehir'de okurken benim öğretmenim de abimdi. Mevlüt Aydoğan vekil olarak çalışıyordu. Ortaokulu bitirmişti.
Erkizan Mahallesi'ndeki okulda kaç kişiydiniz?
Erkizan Mahallesi'nde okulda kadar çok az, o otuz beş kişi mi neydi? otuz beş kişi ha?
Kız var mıydı o sınıfta? Kızlar var mıydı sınıfta?
Var sınıfta. Üç tane kız vardı.
Niye üç tane o kadar?
Vallahi üç tane vardı. Bir tapu memurunun kızı, bir de özel idare müdürünün kızı, bir de nüfus memurunun kızı vardı. Başka kız yoktu.
Ahlat'ta çiftçilikten başka tüccar ne işle uğraşırdı? Ne tüccarlar vardı?
Ahlat'ta benim zamanlarım o çocukken başka tüccar falan yoktu. Yani bakkal vardı. Bakkallıkla uğraşırlardı. En, en şey tüccar benim babamdı. Ahlat'ın bütün şeylerini babam getirdi. Yani o zaman vesikalık etti. Şekerini babama verirler, babam getirdi, dağıtırdı. Sümer Bankı verdi babama, babam getirdi, dağıtırdı.
Ondan sonra ortaokula Bitlis'e gittiniz.
<coughs> Orada okula bitse gittim, Avık'ta okudum. Anamın amcası kızı vardı, hale. Halegil'de okudum. Halenin bir oğlu var, kocası ölmüştü. Oğlu bayram şeye gitti, askere. Hale yalnız kaldığı için halenin yanında okudum.
Kaç sene kaldınız Bitlis'te?
Üç sene. <coughs> Üç sene de iki sene. Üçüncü sene Ahlat'ta ortaokul okudu. Üçüncü sınıfı Ahlat'ta okudum.
Ahlat'ta ortaokulun üçüncü sınıfında Ahlat'ta ortaokul açıldı.
En çok da bu aşağıda sağlık ocağı var ya, aşağı çarşıda, taş bina. Orada ortaokul açıldı. Orada ortaokulu, üçüncü sınıfı orada okudum.
Kaç senesinde?
İşte dokuz yüz kırk kırk beş kırk beş senesinde.
dokuz yüz kırk beşte Ahlat'ta ortaokul açıldı.
Evet.
Ortaokulda kaç kişiydiniz?
Üçüncü sınıfta okuduğumuz zaman on bir kişiydik.
on bir kişi.
Evet.
Hepsi Ahlatlı mıydı?
Hep bir tane adı Cevaz'daydı, bir, bir tanesi de Hizan'ıydı.
Kız var mıydı?
Üç kişi.
Gene on birinden üçü kızdı, öyle mi?
Evet. Üç.
Onlar kimdi hatırlıyor musunuz?
Onlar, <laughs> onlar biri şeydi, bir, bizim Mevlüt abinin baldızıydı. Babası öğretmendi. Hamza Bey'in kızı. Biri de Hizani dedim ya, Hizani, Hizani'ydi babası.
Ahlat'ta sizin çocukluğunuzda ev hayatı nasıldı? Mesela Ahlat'ın meşhur yemekleri nedir?
Ahlat'ın en meşhur yemeği çortudur. O lahanadan yapılıyor ya turşu. O çortu da Ahlat'ın en meşhur yemeği turşudur. Çortudur.
Başka ne yemekleri var?
Börek yaparlar. Ondan sonra herse diyorlar.
Harsa nasıl bir yemek?
Herse bitlis'te diyorlar, keledoş diyorlar bitlis'te. Herse. Evet. Lahana dolması. Ahlat'ta bu. Kabak dolması, lahana dolması.
Evinizde hayvan besler miydiniz?
Biz hayvan, işte yüzden fazla koyunumuz vardı. Yani kırlardayken. Ondan sonra on altı tane öküzümüz vardı. İki tane hizmetkarımız vardı.
Burada Ahlat'ta mıydı hepsi, beraber mi kaldı?
Şeyde, kırklarda.
Kırklar'da.
Evet.
Sonra öğretmen okulunda Diyarbakır'a gittiniz.
Öğretmen okulunda Diyarbakır'a gittim. Ortaokulu bitirdim, evlendim. Teyzem kızıdır. Gözüm düştü, <laughs> evlendim. Evlendim, okuma...
Anlatın, nasıl gördünüz, nasıl tanıdınız, nasıl gözünüz düştü?
Teyzem kızıydı, gidip gelirdik ya. Beraber gidip geldik. Evlendim, okula gitmeyecektim. Allah rahmet eylesin, büyük kardeşim İsmail vardı. İsmail dedi, Burhan gide, Burhan Aladağ vardı. O gide okuyasın, okumayasan gideceksin okuyacaksın. Bu bizim hem kızımız hem gelinimizdir. Benim bacımdır.
O kaç yaşındaydı?
En büyük kardeşimdi.
Yok yok, e, hanımınız kaç yaşındaydı o zaman?
Benim yaşımda, on sekiz yaşındadır.
on sekiz yaşındaydınız ikiniz de.
Evet.
Peki hiç evlenmeden önce hani ya benim gözüm sana düştü, seninle evleneceğim falan dedin mi?
Çok samimi konuşurduk. <laughs> Çok güzel konuşurduk.
Yani evlenmeden önce birbirinizi seviyor muydunuz?
Evet.
O biliyor muydu hani?
E, evet, evet.
Sonra nasıl oldu evliliğiniz? Nasıl istediniz? Nasıl ailelerinizi açtınız?
Sonra anneme anneme söyledim, teyzem kızı anneme de söyledim, kardeşlerim de hemen evlendirdiler beni. Yani nikah yapmadık, resmi nikah. Evlendik, üç günlük evliydim, gittim şeye. Kardeşim beni götürdü Bitlis'e ortaokula kaydetti.
Ortaokula mı liseye mi?
Ortaokula.
on sekiz yaşındaydınız.
Evet.
Ee,
Şeye, şey, öğretmen okulunda.
heh.
Öğretmen Diyarbakır'da.
Diyarbakır'da öğretmen okulunda sizin gibi Ahlatlı, Bitlisli var mıydı?
Çok.
Kimler vardı?
Vallahi İlhami Koca vardı. Ondan sonra adlarını unuttum şimdi.
Nerede kalırdınız Diyarbakır'da?
İlk, ilk sene akrabaların evinde kaldım. Akrabalarımız vardı. İkinci sene arkadaşlarla ev tuttuk. Üçüncü sene müdür benim evli olduğumu biliyordu öğretmen okulundayken. Müdür beni yatılı etti.
Daha sonra Bitlis'e döndünüz, Ahlat'a döndünüz.
Sonra sonra öğretmen okulu bitirdim. Tayin istedim. <clears throat> Beni Bitlis'e tayinim çıktı. Vermiş hadi Hizan'a. Gittim çıktım valiye. Bizzat kendim valiye çıktım. Dedim benim bir yaşlı anam babam var. Ben Bitlis'i istedim ki onlara faydalı olayım. Beni Hizan'dan şeye verdiler. Bitlis'ten e, Ahlat'a verdiler. Ahlat'ta aynı mahalle, Kılar Mahallesi'ne beni verdiler. İlk sene Kılar Mahallesi'nde öğretmenlik yaptım.
Ne kadar öğretmenlik yaptınız Ahlat'ta?
Bütün öğretmenlik şeyim, öğret hayatım Ahlat'ta geçti.
Peki Ahlat'ta eğitimle ilgili neler söylersiniz bize? Nasıldı? Eskiden nasıldı? Şimdi nasıl oldu?
Ahlat'ta es eskiden de eğitime çok önem verirlerdi. Şimdi de çok önem verirlerdi. Yani şimdi. Eskiden köylerde ben öğretmen çıktığım zaman bir tek köyde şey vardı. Okul vardı. Ova Kışla var ya, Ova Kışla nahiyedi hani. Bir tek orada vardı. Ben öğretmen çıktıktan sonra bütün köylerde ondan sonra okul açıldı. Hepsi de, hep bütün köylerde okul oldu.
Öğretmenler genelde Ahlatlı mıydı yoksa yani dışarıdan da mı gelir, gelir miydi?
Pek köylerde Ahlat'ta öğretmen pek yoktu.
Dışarıdan gelirdi.
Dışarıdan gelmedi, evet.
Ee, Ahlat'taki öğretmenler?
Ahlat'taki öğretmen de kimse yoktu Ahlat'ta öğretmen. Üç kişi vardı. Ben, Burhan Adak, bir de şey vardı. Hüseyin, Hüseyin Akın.
Peki Ahlat'tan, Ahlatlı gençler e, ortaokulu, liseyi bitirdikten sonra okumaya dışarıya gittiler.
O zaman dışarıya gittiler. Ondan sonra okuma hevesi çok oldu. Dışarıya gittiler. Ahlat'ta.
Peki döndüler mi geriye yoksa onlar gidenler gelmedi mi bir daha?
Dönene döndü, dönmeyene de hani iş buldular, kaldı oralarda. Evet.
Siz kaç senedir Ahlat'ta yaşıyorsunuz? Bütün ömrünüz Ahlat'ta geçti.
Ve bütün ömrüm Ahlat'ta geçti.
Peki bu ömrünüz boyunca Ahlat'ta nasıl bir e, gelişme, değişme gördünüz? Neler iyi gitti, neler kötü gitti?
Şimdi ne gibi? Ahlat'ta ne gibi, ne, nasıl?
Yani şey, hayat bakımından neler daha iyi oldu, neleri kaybetti Ahlat, neleri kazandı?
Ahlat hiçbir şey kaybetmedi, çok şey kazandı. Çünkü bakın söyleyeyim, benim abim belediye reisi oldu, Ahlat'ı cennete çevirdi. Binalar, çarşı, bu aşağı çarşı yaptılar. Yukarıda abim, yukarı çarşıyı abim yaptı. Belediye.
Adı neydi abinizin?
Mevlüt Aydoğan.
Mevlüt Aydoğan.
Evet.
Ee, neler yapıldı Ahlat'ta mesela? Ne, nereler yapıldı sizin şeyinizde? Neler güzel oldu? Bunlardan bahseder misiniz?
Şimdi vali konakları var orada. Vali evler yapıldı, misafirhanesi yapıldı. E, lise yapıldı, ortaokul yapıldı. O da benim zamanımda lise, ortaokul yoktu. Ortaokul, lise yapıldı. En, en üstü meslek lisesi yapıldı. Yani bütün okullar Ahlat'ta mevcuttur. Üniversite yapıldı. Üniversite de var Ahlat'ta. Üniversitenin şubesi. Evet.
Ahlat'ta yaşamanın en güzel tarafları nelerdir? Mesela İstanbul'a, Ankara'ya, büyük şehre gittiğiniz zaman buraya geldiğinizde Ahlat'ta iyi ki de bu var veya iyi ki de burada yaşıyorum dediğiniz size de.
Vallahi ben İstanbul'da oğluma gittim, iki ay kalamadım. Çünkü orada çıkıp da konuşacak kimse yok. İçini dökecek kimse yok. Ama Ahlat'ta herkes tanıdı. Her şeyin derdini anlatırsan. Bir şeye ihtiyacın olsa, sen Ahlat'ta gidersen ya benim elli liraya para ihtiyacım var, ver ben yarın vereyim. Hemen çıkarıp verir. Tek şeylik etmeden. Benim oğlum İstanbul'dadır. Ee, hiç illa ki gel baba bu kışta bizde kal, gidip kalmıyorum.
Peki Ahlat'ın e, kötü tarafları nelerdir?
Hiç kötü Ahlat'ın hiç kötü tarafı yoktur.
Mesela
Ne Ahlat'ın kötü tarafı var, ne Ahlat'ta kötü insan var.
peki mesela ne olsaydı daha iyi olurdu? Çünkü buralardan mesela senin oğlun niye gitti İstanbul'a? Niye Ahlat'ta kalmadı da İstanbul'a niye gitti?
Şimdi gitti, önce askerliğini öğretmen diye asker oraya gitti. <clears throat> Orada evlendi, orada kaldı.
Kaç çocuk var senin amca?
Benim üç oğlan bir kız.
Allah bağışlasın. Hepsi burada mı? Bir tanesi İstanbul.
He, hiçbir tanesi yanımda yoktur.
Niye gittiler peki onlar?
Şimdi büyük oğlum burada lise müdürüydü. Emekli oldu Ankara'da. Evi de buradadır. Lüks bir dairesi var. Ben yapmışım. <clears throat> bir, bir oğlu var, bir kız var. Oğlu avukattır, kız da öğretmendir. Bir subaya vermiş. Büyük oğlumun. Öteki oğlumun da iki oğlu var, ikizdir. İki oğlu da polistir.
Bir oğlu polistir, Van'dadır. Bir oğlu da polistir, şeydedir, İstanbul'dadır. Gelini de polistir. Oğlumun. Ondan sonra bir, <clears throat> bir oğlum da Van'dadır. İki kızı var. Van'dan, Van'dan evlendi. O da oraya yerleşmiş.
E bu kadar Ahlat güzeldi. Niye bunlar hep böyle gittiler amca?
E işte oraya yerleşmiş, orada şeydiler, orada yerleşmişler. Evet.
Anladım. Peki e, bu şey sürecinde Ahlat'ta e, şey nasıl yapardınız? Geçim kolay mıydı öğretmen olarak? Sizi zorlayan bir şeyler olur muydu?
Hiç yok bir şey olmaz. Geçim çok kolay. Çok, çok kolay.
Anladım. Peki
Şimdi niye kolay? Hangi esnafa gelsen ne alsam para vermese veriyor sana. Yazıyor deftere. Hani tanıyor ya seni. Ne alsan paran olmasa veresi alıyorsun. Ama başka yerde onu yapamazsın.
Ahlat Peki Ahlat'ın böyle belli başlı mesire yeri, kahvesi, lokantası vesairesi nereler var?
Güzel bir Ahlat'ın hem yukarı çarşıda güzel park var, hem aşağı çarşıda güzel park var. Çok güzel park var.
Peki genelde böyle e, esnafın veya işte insanların bir araya geldiği yerler nerelerdir Ahlat'ta?
Peki esnaf şeyler bir araya gelmezler. Esnaf birliği var orada, bir şeyler olsa, toplantılar olsa esnaf birliğinde yukarı çarşıda da yerleri orada toplanırlar.
Peki amca Ahlat'ın geleceğine dair hani umutların, beklentilerin veya endişelerin nelerdir?
Vallahi Ahlat'ın hiçbir endişesi yok. Geleceği benim, ben Ahlatlı olarak isterim ki Ahlat vilayet ola. Böyle Erciş'i, Adılcavaz'ı buraya bağlı. Zaten önceden Ahlat'a e, Tatvan nahiyedi. Tat, e, eski Tatvan var ya, eski Tatvan'ı ben çok iyi bilirim, siz okuduğum için Lazlar geldiler, oraya ilçe oldu. Tatvan Ahlat'a bağlıydı. Adılcavaz Ahlat'a bağlıdır. Sonradan ayrıldılar.
Anladım.
Evet.
E, bu kayıtlar böyle çok istikbale kalacak, geleceğe kalacak. Kendi torunlarına, çocuklarına ne mesaj vermek istersin, ne demek istersin?
Ben derim ki gelsinler baba evini yerleşsinler, burada yerleşsinler, burayı mekan tutsunlar var. Van'da, bilmem Ankara'da, şurada ne yapacaklar? Burada tarlaları var, gelse babanın tarlalarına uğrasınlar, çiftçiliklerine uğrasınlar, kazansınlar. Senede, <clears throat> senede on beş yirmi kamyon buğday satıyoruz.
Buğdadan başka bir şey var mı buralarda?
Burada buğday satıyoruz. Başka bir şey yok. Ne var ki Ahlat'ta? Başka bir şey yok ki.
Peki amca, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bir şey değil.